Şimdi siz hani günah çıkarıyorsunuz ya. Biz günah çıkarmıyoruz. Direkt bir daha yapmayacağız diye af diliyoruz.
En çok ne için tövbe ediyorsun?
Kadınlar.
Hı. Boşuna. Sen bu tövbeni tutacak bir adam değilsin.
Sağ ol.
Evine böyle geldim ama freesin diye.
Free'yim.
Nasıl bir his?
Kötü. Alışkın değilim.
Hep birileri vardı yani.
Vardı ama geçici yani. Kalıcı olan da kalmadı.
Belki ben kalıcı olurum.
Sen misafirsin, istediğin kadar kalabilirsin.
Senin hayatından bahsediyorum. Evinden değil.
Benim bir hayatım yok. Ben daha boşanmadım. Boşanmadığım için de bunu ne sana ne de Esra'ya yapabilirim.
İlyas, sadece salatayı alacaktım.
Beni hep boşa düşürüyorsun. Hep boşa düşürüyorsun.
Gerçekten aldatmazsın yani. Ama ayrıldın.
Ama boşanmadım.
Bir kağıt parçası.
Öyle bakarsan dudakta bir et parçası.
İlyas,
Hı.
dikkatli ol.
Sebep?
Sana aşık olabilirim.
Sen bir ajansın. Ajan. Ajanlara aşık olur mu?
Olur. Bir defasında
Dinlemek istemiyorum. Bunları bana anlatma.